Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel bir günde çok özel yavrularla e, güne başladık. Onları bugün sizlere göstereceğim. Gerçekten yani çok manidar bir günde güzel güzel bebeklerimiz doğdu. Aynı zamanda balık yavrularımız da doğdu. Ee, yaklaşık yüz civarında falan toplamda bir yavrumuz oldu. Yani bu yuvalıkta toplu olan da yüz civarında falan bir yavru var burada. Ee, gerçekten güzel güzel bebekler. Hatta birkaçı benim elime doğdu. Şöyle ki dişiyi yakalarken heyecanlanınca birkaç tane yavrusunu bıraktı. Ardından e, doğumuna ben yardımcı oldum diyebilirim. Çünkü hayvan artık en son böyle bayılma noktasında falandı. E, iyice saldı kendini. Ölüyor zannettim. Elime alıp hafiften karnına bastırdığımda bütün yavrular bir anda arkadaşlar dışarıya doğru çıktı. Ee, ve dişilerimizin ikisi de gayet şu anda sağlıklı. Birincisi şuradaki kızım. İkincisi de arkadaşlar şu an göremiyorum. Nerelerde? Aha şuradaki arkadaki kızım ama bunun yine poposu şu veya da şuydu. Şuydu galiba. Hatırlamıyorum. Tam poposunda şey olmayan, ee, siyahlık olmayan şuydu herhalde. Aynen bu. Bu kızım arkadaşlar dün doğum yaptı ama yine böyle popoları siyah siyah yavrular var belli. Niye öyle oluyor bilmiyorum ya. Akşam doğum yaptırıyor, sabah yine bunlarda yavru oluşuyor. Nasıl oluyor bu durum bilmiyorum. Artık hani gerçekten bu kadar mı doğurgan hayvanlar? Ee, inanın şaşırdım. Hani lepistes hiç beslemedim daha önce. Yani şöyle beslemedim, üretimi yapmadım. Ama şu anda gayet güzel yavrularımız. Hani memnunum. Yemlerini falan da verdik. Şu an burada durumlar gayet iyi. Ee, on Kasım Atatürk'ü e, anmayı arkadaşlar gerçekten saygıyla anıyoruz Atatürk'ü. E, bugünkü videomuzu çekiyoruz ama bir sonraki gün yayınlanacağı için siz on bir Kasım'da izleyeceksiniz. İnşallah bakalım yetiştirebilirsek. Atatürk'ü saygıyla anıyoruz arkadaşlar bu güzel ülkeyi bizlere bıraktığı için. Şimdi e, videomuzun başında da bunu söyledikten hemen sonra ben çok büyük bir heyecanla yuvalıklarımı sizlere açacağım. on Kasım bebeklerimi göstereceğim. Ee, inşallah yarın da bu bebeklerin devamı çıkmaya e, devam edecek. Yani devamı gelecek bu bebeklerin. Bugün e, bir numaradan başlayalım yine her zaman olduğu gibi. E, Bulut'un kızı ve ona çok benzer bir oğlum var. Bakın bu. Annem hatta dedi ki Bulut'un oğlu mu? O kadar benziyor. E, Bulut da benim şurada resmini çizdiğim kuşum. O öldü arkadaşlar. Öleli bayağı oluyor. Yaz aylarında öldü. Kavga olmuş salmada, bayağı bir kuş öldü o zaman. Allah nazarlardan saklasın. Lütfen maşallah esirgemeyin. on Kasım bebeğimiz Bulut'un torunu arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum bu konuda. Ee, diğer yumurtalarımız da dolu. Hatta şu an şunu fark ettim. Ee, birkaç tanesinde yeni yeni oluşuyor. Ee, birkaç tanesi de boş. Yani o oluşanlarda bir sıkıntı olmazsa e, bir tane de yeni yumurtlamış arkadaşlar. Toplam dokuz tane mi? üç, sekiz tane mi? altı, yedi, sekiz tane olmuş. Allah nazarlardan saklasın. Yuvalığımıza bırakıyoruz.
Ee, burada başka on Kasım bebeği burasının var. Hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar yarın bir daha bir bebeği çıkacak bunun. Yani e, biraz geç yattığı için muhtemelen kuşlar. Bir Allah nazarlardan saklasın da buna, vallahi maşallah ya. Çok güzel. Burada bir tane şuradaki takımımız son bir yumurtası kaldı. O çıkacak. Ondan sonra bunların dört yavrusu birden tamamlanıyor. Onları, onu sahibine vereceğim arkadaşlar o takımı da. Şu an veremiyorum. Neden veremiyorum? Çünkü bunların yavruları büyük. Yani ilk yavrular bunlardan çıktığı için, bir de arada bekleyen yavrular olduğu için bunların yavruları büyük. Şöyle biraz büyüteyim. Kızımı bir çıkartayım yuvadan. Bakın görüyor musunuz nasıl tüylenmişler. Yani bunun e, yavrular büyük şu anda. O yüzden e, hiçbir şekilde yani bunlara ekstra olaraktan suyunu da bitirmişler. Ya biraz da banyo yapıyor bunlar, biraz değişikler. E, dediğim gibi yani bunların yavrularını ufacık yavruların arasına katamıyorum. Nasıl yapacağım? E, ancak şöyle olur arkadaşlar. Benim şuradaki takımımın yumurtası çok az. Bunların e, yavruları çıktıktan sonra dayımın oğluyla e, bendeki kızı eşlemiştim hatırlarsanız. Bunların yavruları çıktıktan sonra belirli bir takıma bunların yavrularını koyarım. Mesela atıyorum Rainbow. Yani bunların yavrularını bildiğim için, mutasyonları belli olduğu için Rainbow bunu koyabilirim. Veyahut buraya, şimdi bu konu, bu takım hakkında da güzel haberlerim var. Oraya koyduktan sonra bunun altına büyük yavruları kaydırırım ufaktan. Bu takım büyütür. Büyüttükten sonra zaten e, kendimde olan birkaç takımla alakalı biraz planım var. Onları da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Sürpriz olsun. Ee, burası bir on Kasım yavrusu değil ama dokuzunda çıktı. Sizlere gösterdim, inanın hatırlamıyorum. O nedenle göstereceğim. Maşallah bakın bu da diğer bir bebeğimiz. Belki on Kasım'a dayanamadı. Biraz erkenciydi ama dokuz Kasım'da doğdu bu da. Kardeşlerini bekliyor. İnşallah kardeşleri de çıkacak. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar iki iki tane kardeşi ölmüştü. Ee, şimdi şu çıkacak. Şu yirmi beşinde olan çıkacak. Gördüğünüz üzere. Bir on Kasım bebeğimiz de burada. Çok şükür bu renk güzellerinin dişi kremino erkek gerçekten güzel bir parçalı. Bunların yavrularını çok merak ediyordum. İlk yavru yumurta içerisinde öldü arkadaşlar. Maalesef ki yumurta içinde ölmüş şekilde buldum. Akşam çatlatmıştı, sabaha çıkar diyordum. Sabah geldiğimde maalesef yumurta içinde ölmüştü. Bu da ikinci yumurtasından çıkan ilk bebeği. Bakın şurada bir yumurta daha çatlatmış. O da hangisinin kendi yumurtası mı? Galiba kendi yumurtası. Az beslemiş. Biraz koyalım beslesin annesi. Şu an hepsinin altında kendi bebekleri var. Ay, amacım şu, yani bir tane de olsa bunu belirli bir takıma kaydırmalıyım ki altından gelen renk, yani renkli yavrunu bir görelim, hangi renk vermiş, hangi renkte, hangi mutasyonla gelmiş, ona göre bir eşlememizi yapalım diye bu şekilde düşünüyorum. Çilek de henüz yok ama bu on Kasım'ı maalesef kaçıracak. Kaçırdı bile. Henüz çıkmadı. Ee, ilk yavrusu çıkacak ama. Yani bir çatlatmış bakalım.
Durumunu tartışacağız. on Kasım, on Kasım, on Kasım. Bakayım başka var mı on Kasım? Burada bir on Kasım bebeğimiz yok. Ama çatlatmış bu da. İnşallah on bir Kasım'a çıkacak. Bu da kardeşlerini sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü bunun arasında bir tane kardeşim, bundan sonraki kardeşim maalesef ölmüş arkadaşlar. Ee, ezildiğini düşünüyorum. Ya ama ezilme de çok gibi durmuyor. Ya da arkadaşlar bazen anne fark etmeden yavruya basabiliyor boynuna falan. Öyle bir şey olabilir. Bir hastalık durumu olduğunu düşünmüyorum ama öyle olsa hani Allah korusun diğerlerinde de görebilirdik bunu diye düşünüyorum. Ee, bakalım bir sonraki hani yavrularda zaten durumu anlarız. Ama ben ezilme olarak bunu gördüm. Haricen arkadaşlar size takımlarımı falan da göstereceğim. O yüzden biraz hızlıca ilerleyeceğim. Burada yumurtaya yatıyor. Ellemeyelim çünkü bakın bu otuzunda yumurtlamış. Daha bayağı bir günü var. Ee, bu on Kasım'da çıkmadı arkadaşlar ama sabırsız bebeğimiz erken geldi. Annemiz çok heyecanlı. Tıka basa dolduruyor kursağını. Bir maşallah da buna. Ee, inşallah yarın gelecek yavrusu. Hani inanın ağzım kulaklarımda anlatıyorum şu an size. Bir de arkadaşlar şu mikrofon sorununu çözeceğim. Ben yemin ediyorum şu telefonun camı çizildi. Daha cam alamadım. Neden alamadım? Ee, sürekli olarak unutuyorum. Kendime ait şeyleri de unutuyorum. Koşturmaktan bir şekilde aklımdan çıkıyor. Ne kadar liste yaparsam yapayım bir de bulamıyorum. İnternete de çok güven olmuyor. Ee, elektronik ürünlerde çok böyle hani bir güvenim olmuyor benim internete. Ee, sahtesi falan çok satılıyor. Yani biraz böyle hani dediğim gibi işimi görecek biraz daha böyle aklımdaki modeli arıyorum. Ee, ama ya, mikrofon sorununu çözmeye çalışacağım. Gerekirse kulaklık mikrofonunu kullanacağım. Bluetooth kulaklık. En azından telefondan uzaklaşınca sesim sizden e, kesilmez. Çünkü bu ses, kuşların sesi gerçekten çok baskın. Buradaki üç erkeğim tek. Şimdi ne yapacağız? Hemen anlatayım. Bunların eşlerini atmayacağım. Ee, zaten bu yetişkin. Bu ikisi de arkadaşlar yetişkin olmuş. Baktım hani sperm vesaire geliyor. Suni dölleme sırasında kullanılabilir. Ee, yani bunlarda bir sıkıntı yok. Bunların toyluğu vesaire her şey geçmiş. Gerçekten de güzel bir şekilde kuru yapıyorlar. Kızışmalarını bekliyorum. Bu zaten kafayı yeme derecesine geldi. Burada ilk yumurtada bir ölüm söz konusu olabilir. Daha ufaktan bir hareket var ve bunlar çok geç yattı. Yani bir dört gün sonra falan yattıkları için on sekiz e, artı dört eder yirmi iki. Bizim daha yirminci günümüz. O nedenle bekleyeceğiz. iki, dört, altı, sekiz tane yumurtam var. Bakayım. Evet. Bu yumurtada dediğim gibi pek bir ümidim kalmadı ama eğer belli olursa iyi olacak. Bunda da bir hareketlenme var. Yani inşallah ikisi aynı anda çıkar da vallahi var o kadar mutlu olurum ki. İnşallah bir ölüm olmaz. Bu takımımı dört gözle bekliyorum. Altından gelecek bebekleri.
Heh, buraya gelelim. Ya ne kadar inatçı bir şeysin sen ya. Burada da on Kasım yok. Burada da on Kasım yok. on Kasım bebeklerini gösterdik. Arkadaşlar iki, bir tane yumurtluyor, bekliyor beş altı gün, yedi gün, on gün. Bir tane daha yumurtluyor, bir, bir o kadar daha bekliyor. Kızım sen deli misin? <laughs> Vallahi tam zır deli ya. Bekliyor, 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 tekrar yumurtluyor. Bekliyor, bekliyor, tekrar yumurtluyor. Ben seni mi bekleyeceğim? Yani düzenin tamamıyla dışına çıktı. Muhtemelen son kuluçkasından sonra eşe attım, ayırdım, eşe attım, ayırdım. O yüzden oldu bunları. Ee, biraz dengesizlik benden de kaynaklı ama bu kadar olacağını beklemiyordum. Ee, bunu çözeceğim. Buradakinin dişisi yok, ayırdım. Yani yumurtlayacağı yok. Biraz dedim salmada dinlensin, kızışsın, öyle atarız. Bunlar çok iyi anlaşıyorlar. Böyle bir eş yaptık. Ee, eğer olurlarsa bakalım, yumurtlama olursa en azından dişinin de bir kanattığını görmüş oluruz ne tarafa kaçıyor diye. Buradaki oğlum da buradan çektim. yirmi üçten yirmi bire çektim. Ee, yan yuvalık, dişinin yan yuvalığı daha çok seveceğini düşünüyorum. Normalde on dokuza çekecektim ama anne dedim orası rainbow'ların olsun. Arkadaşlar mükemmel takımlar buldum. Yemin ediyorum var üç dört takım rainbow buldum ama şu an yani çok farklı şeyler var aklımda. Yani iki seçenek arasında kalıyorum, öyle anlatayım size. O yüzden e, çok hareket etmiyorum. Yani hani ani hareketlerde bulunmuyorum. İki seçenek var önümde. Hangisiyle daha olumlu sonuçlar alırızın kafasındayım. Yalan yok. Ee, o yüzden yani nasibimizde varsa onları alırız. Nasip de yoksa zaten e, ben bir şekilde yine bulacağım. Hani kaç takım? iki üç takım mı? dört takım mı ne buldum? Ama harbi güzel kuşlardı. Şimdi bir de buraya gelelim. Takım yavrusunu kaydıracağım dedim ya. İşte bu takım o takım. Yani o büyük yavruları buraya koyacağım. Çünkü bunlar dört yumurtladılar. Bir tanesi sarısız da hatırlarsanız ilk yavrumuz çıktı. Bunlar erkeği dayımın, dişisi benim kuşumdu. Annemiz gayet bakıcı. Maşallah. Bu da tıka, tıka basa dolduranlardan. Biraz hava basmış ama önemi yok. Ee, şöyle göstereyim. Dişi kendini parçalıyor arkadaşlar. Yani yavruya güzel bakayım diye kendini parçalayan bir kuş. Dayım şimdi şunu söylüyor. Ee, eğer bu takıma verecek bir durumum olursa zaten sizlere haber vereceğim de. Dayım sadece yavrusunu istiyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyor. Bu oğlunun yavrusunu istiyor. Erkek senindir diyor. Ee, o yüzden arkadaşlar benim aklımda farklı şeyler var bu takımla alakalı. Bununla, şu oğlumla, şu takımla. Farklı şeyler var bir de bu takımla. Farklı şeyler var arkadaşlar aklımda. İnşallah sizler de bunu göreceksiniz. Bu takımım tekrardan yumurtlamaya başladı. Ee, bir on Kasım şeyi yok bunlarda da. Bakayım. Diğerlerinde on Kasım'da yumurtlayan var mı? Yok arkadaşlar. on Kasım'da bakıyorum, şöyle bir göz gezdiriyorum. Yumurtlayan yok. Hemen bir bakalım.
Kızım yatıyor ve yumurtalar dolmaya başlamış bu arada. Evet, iki yumurtamız var. Yarın nasipse üçüncü gelir. Devamlı çiftleşme var yani bu takımda. Çok da güzel eş oldular. İri yavrular bekliyorum. Erkeği de eğitimli ve dişisini çok fazla koruyor. Bu güzel bir şey. Buradaki kızım sürekli yumurta oluşturma derdinde ama bir türlü o yumurta sertliğini hissedemedik. Sürekli olarak dışkıyı, dışkıyı yuvaya yapıyor. Ee, buna bir çözüm bulmam gerekiyor artık. Ee, ama bulunamaz gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Buraya geldiğimde maalesef bunların bir tane yumurtasını yanlışlıkla ben kırdım arkadaşlar. Hemen onu alacağım. O da üç numaralı. Valla nasıl oldu ben size söyleyeyim. Ee, şu kenara çarptı. Yani çok nadir yaparım böyle hataları ama maalesef kırdık bir tane yumurtasını. Can sağlığı olsun, nasip de yokmuş. Şuraya bırakalım. Alırız onu oradan. Ama bu renk güzellerinden sağlam yavrular bekliyorum. Bunları da tekrar bir eşe attım ama bu dişinin aklı buradaki erkekte. O yüzden olmuyor bunlar. Yani bunların yerinin bir değişme ihtiyacı var. Ama benim aklımda ne var? Yani ben burayı rainbow'a ayırayım diyorum. Şimdi ben buradan alayım bir tane sarıları buraya koyayım, burayı seviyor diye. Bunları alayım o tarafa koyayım. Yani rainbow'ların alanını daraltıyorum. Ve alanını daraltmayı geçtim. Bu tarafa da koyabilirim rainbow ama niye karışık kuruşuk olsun? Hiç gerek yok. O yüzden arkadaşlar ee, bunları da geçirmek istemiyorum ama ne yaparız ne ederiz? O konuda da inanın hiçbir şekilde fikrim yok. Ee, onun haricinde bakayım başka bir şeyler var mı? Ha, salmayı unutmayalım. Takımları da söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar bakın, birinci takımımız bu. Erkeğin kanadında ufaktan bir kanat düşüklüğü var. Bu çiftleşmesini engelliyor. Bu kuşlar çiftleşti. Dişi yumurtayı oluşturuyor. Yuvaya hazırlıyor. Ve e, isteyen arkadaşlar kafesi, isteyene kafesi hiç fark etmez. E, kuşları dediğim gibi vereceğim. Instagram'ı takip eden arkadaşlar bilir. Bir kampanya yaptık. E, buna dedik ki bir gecelik, yani bu geceye kadar ama yaklaşık bir dört beş saatlik bir süre vardı. Ertesi gün o kadar fazla soran oldu ki yani e, bir günlük yapmasaydım falan filan diye. Hadi size diyeyim arkadaşlar, devam. Aynı şeyden vereceğim. E, siz bu videoyu izledikten sonra birkaç gün daha böyle devam eder. Giderse gider, gitmezse zaten yumurtlayacak. Yumurtlayan kuşu da e, kampanyalı fiyattan vermem mümkün değil. Ama dediğim gibi bakın bu dişi kuş da hemen bahsedeyim size, kendime ayırıp damızlık yapıp erkeklerime, hatta ve hatta şu erkeğime düşündüğüm kuştu. Bu erkeğime düşündüğüm kuştu. Şuradaki gri erkeğe. Yani siz düşünün, e, gerçekten çok sağlam kuşlar. Erkek de aynı şekilde. Bir dakika durmuyor. Dişiyi ikna etmek için gerçekten kafayı yiyor ve çiftleşmeye hiçbir engeli yok. E, çok şükür Allah'a gayet sağlıklı kürleri yapılmış kuşlar bunlar. Haricen salmada bir ton kuş var arkadaşlar. Size önerebileceğim. Tekleme alacak kişilere tekleme, e, takım alacak kişilere takım. Nasıl hemen söyleyeyim. Bakın şuradaki oğlumuz erkek. E, hangi dişiye? Şu dişiye vurgun. Hemen göstereyim bir saniye. Şuradaki sarı yüz oğlum şuradaki iri dişiyi sevmiş. Yani birçok var. E, böyle örneklerimiz Onun haricinde var mı bakayım? Bir tane, evet, şu oğlumun tırnaklarını yok. Birkaç tane tırnağı yok arkadaşlar. Ee, o da manyak hangi dişiydi ya? Şuna vurgun. Ona veya da diğer Spangle'ydi. Yok, diğer Spangle'ydi arkadaşlar. O nerede? Onu da göremiyorum. Ha, şurada. Şu arkaya saklanmış. Ee, ona haricen eş tutanlara inanın görmedim. Ee, onları da ancak kafese ayırıp erkekleri baskınlaştırıp yanlarına atınca görebilirim birkaç hareketinden sonra. Ama dilerseniz size ee, birden hatta ikiden fazla takım çıkartabilirim buradan. Kendim ayırdığım kuşlar var. Normalde sayı bu kadar fazla değil. Ee, o nedenle hani burada bir göz yanılması olmasın, bir yanlış anlaşılma olmasın. Lutinolar, işte şuradaki spangle olsun, rainbow'lar olsun, şuradaki kızım olsun, ne bileyim ee, diğer bütün e, kendime ayırdığım kuşlar da burada olduğu için bir yanlış, yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermek istemem. O yüzden bana Instagram'dan yazarsanız e, takımları sizlere atabilirim. Ve şunu da sizden rica ediyorum videomuzun sonuna gelmişken arkadaşlar, lütfen kuşlarla alakalı sorularınız varsa maile. Haricen kuş almak isteyenler sadece Insta- Instagram'a. Instagram'dan lütfen başka sorular sormayın. Sadece kuş almak isteyen Instagram'dan yazsın. Ee, yalnız şöyle de bir problem var. Instagram'dan da, e, pardon, mailden de kuş almak için yazanlar var, görmüyorum. E, çünkü mail arkadaşlar tek başıma kullanmıyorum. Başka bakanlar da var. E, bana yönlendirmeler oluyor. Onların arasından sorularınız elenip öyle geliyor. Yani o yüzden bana e, kanalda olan cevabı, e, kanalda olan soruları lütfen sormayın. Çünkü cevaplanmıyor. Boşuna sormuş oluyorsunuz. Bir de e, takımlar için bazen bakıyorum şu şöyle mesajlar geliyor. İşte atıyorum bir takım on liraysa işte bu kadar etmez şuna ver alayım. Ya arkadaşlar bakın bu terbiyesizliktir. Şu kadar etmez şuna ver alayım. Yani senin amacın ne? Sen öyle yapınca ben sana kuş mu vereceğim? Seni engelliyorum ki ben. <laughs> Yani öyle yapınca engel yiyorsunuz. Ee, lütfen bu tarz üsluba sahip kişiler bana kuş almak için yazmasın. Ya da böyle üslupla yazıp da kuş alacağını zannedenler benimle iletişime lütfen geçmesin arkadaşlar. Benden kuş alan kişilerden e, geri dönüşler alıyorum. Şehir içi, şehir dışı olsun. E, birçok güzel haberler geldi. O nedenle e, verdiğim kuştan yüzde yüz eminim. Eğer bir problem yaşadıysanız bana ilk günden geri dönüş yapın. Sonraki günlerde bana geri dönüş yapan arkadaşlar gerçekten e, doğruluğuna, doğruluğundan şüphe ettiğim kişilerdir. Bilginiz olsun. Ha, yine ben elimden geldiğince yardımcı olurum ama tutup da aradan on beş yirmi gün geçmiş, bir ay geçmiş, işte bu kuşta böyle bir problem oldu. Bu kuşta olan problem sizden kaynaklıdır. yüzde doksan dokuz nokta dokuz hatta yüzde yüz.
Veya da dış etkenlerden, yani bizimle alakalı herhangi bir problem yoktur. Ama kuşun cinsiyetinde bir problem olsun, eyvallah ben sana yardımcı olurum. Ne bileyim, e, kuşta dediğim dışında herhangi bir şey çıksın, yardımcı olurum. Onu, ama onun haricinde e, suçlayıcı şekilde gelecek arkadaşlar, bunlar canlı hayvandır. Emin olun benim yaptığım yardımı çoğu kişi yapmıyor. Engel basıyor size. Bilginiz olsun. Bunu yaşayanlar da bana ulaşıyor. Ee, bu tarz dediğim gibi yardımcı oldukça ee, yanlış anlaşılması, yanlış anlaşılmasını istemiyorum ama bundan faydalanmaya çalışan kişi çok fazla. Ee, bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Bu, bu tarz geri dönüşler olursa ben yardımcı olmam. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün özel yavrularımız gerçekten çok sevindirdi bizleri. İnşallah devamını da göreceğiz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.